Merhaba çocuklar. Sesim geliyor mu? Merhaba. Güzel. Doruk, senin ne işin var? İyi bakalım. Rüzgar, seni moderatör olarak ekledim. Uygunsuz bir mesaj, ekstra bir şey, bir durum olursa oradan hemen kaldırsın. Doruk, seni de aynı şekilde moderatör olarak ekliyorum. Sohbette gereksiz bir şey görürseniz hemen silerseniz çok sevinirim. Şöyle bir dakika bekleyelim. 8 soru var, onları hazırladım. Çözelim son tekrar olması için. Normalde az önce bu çalışma yaprağı için kayıt aldım. Fakat bir davulcu geziyordu bu saatte. Yayın bozulunca tekrar bu şekilde en azından kayıt yapalım istedim. <clears throat> Sanırım başlayabiliriz. Şuradan da kendi yayınıma gireyim.
Tamam, süper. Evet, şuraya denk gelirse çocuklar, yani şuralara denk gelirse söyleyin. İşlem görünmezse tekrar edelim. İlk sorumuza başlayalım. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri çözmeyle alakalı. 3 çarpı x artı 2 eksi 2 çarpı x eksi 2 eşittir 4x eksi 14 olduğuna göre eşitliği sağlayan x değeri kaçtır demiş. Şimdi burada dikkat ederseniz burada nokta sembolünü, yani çarpım sembolünü kullandım fakat burada kullanmadım. İkisinin de aynı anlama geldiğini bilelim mutlaka. Burada çocuklar x'i bulmak için öncelikle parantezlerin başında bulunan katsayıları parantez içerisindeki ifadelere dağıtmam gerekiyor. Fakat şurayı dağıtırken başında eksi olduğunu atlamayalım. Eksisiyle birlikte dağıtmamız gerekiyor. Aksi takdirde hatalı bir sonuç buluruz. 3 çarpı x 3x, 3 çarpı 2 artı 6. Devam ediyorum. Eksi 2 ile eksi çarparsak eksi 2x, eksi 2 ile eksi 2'yi çarparsak artı 4 eşittir. Sağ tarafta zaten 4x eksi 14 ifadesi vardı. 3x eksi 2x çocuklar x olacaktır. 6 artı 4 de 10 olacaktır. Burası x artı 10 eşittir. 4x eksi 14 oldu. Daha sonra şurada gördüğüm x'i eşitliğin sağ tarafına eksi x olarak, buradaki eksi 14'ü de eşitliğin sol tarafına artı 14 olarak gönderiyorum. Eşitliğin sol tarafında zaten artı 10 ifadesi vardı. 10, bir de 14 geldi. 10 artı 14 eşittir. Sağ tarafta bir 4x'imiz vardı. 4x eksi x olacaktır. 10 ile 14'ü toplarsak 24. 4x'ten de x'i çıkartırsak 3x olur. Daha sonra her iki tarafı neye bölüyoruz çocuklar? 3'e bölüyoruz. Şu 3'ler sadeleşir. X de buradan 24 bölü 3'ten 8 olarak bulunur. Bu sorumuzun çözümü bu şekilde olacaktı. Bir sonrakine geçiyorum. <clears throat> Rüzgar ve Poyraz'a selam olsun bu arada. Öğrencilerimin isimlerini kullanmaya dikkat ettim. Rüzgar ile Poyraz'ın paralarının toplamı 250 TL'dir. Rüzgar Poyraz'dan 40 TL aldığında para miktarları eşit olmaktadır. Buna göre Poyraz'ın başlangıçtaki para miktarını denklem kurarak bulunuz.
Şimdi iki tane karakterimiz var. Bunlardan biri Rüzgar, diğeri Poyraz çocuklar. Paraların toplamı 250 liraymış. Soru kökünde de bize Poyraz'ın başlangıçtaki para miktarını sormuş. Dolayısıyla ben burada Poyraz'ın para miktarını bilmediğim için ve Poyraz'ın para miktarını sorduğu için Poyraz'ın para miktarına x TL diyorum. Pekala, Poyraz'ın x TL'si varsa ve x'inin paralarının toplamı 250 TL ise ben 250 TL'den x TL'yi çıkartırsam 250 eksi x lirada Rüzgar'ın parası olur mu? Evet. Daha sonra diyor ki Rüzgar Poyraz'dan 40 TL almış. Rüzgar Poyraz'dan 40 TL alırsa Poyraz'ın parası 40 lira azalır mı? Evet. 40 TL aldığında para miktarları eşit oluyormuş. O zaman Rüzgar'ın da para miktarı 40 TL artacak. Dolayısıyla burası ne olur? 250 eksi x artı 40 olur. Bu iki ifade birbirine ne olacakmış? Eşit olacakmış. 250 ile 40'ı toplarsak çocuklar 290 eksi x eşittir x eksi 40 olur. Burada sol taraftaki eksi x'i sağ tarafa artı x olarak, eksi 40'ı da sol tarafa artı 40 olarak göndeririz. Solda zaten 290 vardı. 290 artı 40 eşittir. Sağda bir tane x'im vardı. Bir de artı x geldi. X artı x oldu. 290 ile 40'ı toplarsam çocuklar 330 eşittir. X artı x'ten 2x olacaktır. Her iki tarafı 2'ye bölersem x buradan 165 olarak bulunur. 165'i bulduktan sonra hemen bir sonraki soruya atlamıyorsunuz. Gerçekten bulduğunuz sonuç doğru mu diye kontrol ediyorsunuz. Evet, biz Poyraz'ın parasına x lira demiştik. X lira dediğimiz için x de 165 olduğu için Poyraz'ın başlangıçtaki parası 165 olacaktır. Evet, üçüncü soru Arda ve Erim'i kullandık burada da. Arda'nın adım uzunluğu 3x artı 5 santimetre. Erim'in adım uzunluğu ise 5x eksi 2 santimetredir. Arda'nın 12 eşit uzunlukta adım atarak gittiği yolu Erim 8 adım atarak gidebildiğine göre Erim'in attığı adımlardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Çocuklar Arda ve Erim. Arda'nın bir adım uzunluğu 3x artı 5'miş. Erim'in bir adım uzunluğu 5x eksi 2 santimetre imiş.
Rüzgar gereksiz yazan arkadaşı çıkartabilirsin dilersen. Bizden biri değilse. Şimdi Arda'nın 12 eşit uzunlukta adım atarak gittiği yolu Erim 8 adım atarak gidebiliyormuş. O zaman Arda'nın bir adımı 3x artı 5 ise toplam 12 eşit uzunlukta adım atarak gittiği için burası 12 çarpı 3x artı 5 eşittir. Erim bu yolu 8 adımda gittiği için 8 çarpı 5x eksi 2 olacaktır. 12 çarpı 3x 36x artı 12 çarpı 5 60 olur. Burada yaptığım işlemi ifade edeyim. Katsayıyı ne yaptım? Parantez içerisindeki ifadelere dağıttım. Eşittir. 8 çarpı 5x 40x 8 çarpı eksi 2 eksi 16 olacaktır. 36x'i sağa yolluyorum. Eksi 36x olarak gelir. Eksi 16'yı sola yolluyorum. Artı 16 olarak gelir. Solda zaten 60 vardı. Bir de 16 geldi. 60 artı 16 eşittir. 40x eksi 36x olur. Buradan da 76 eşittir 4x olur. X de buradan her tarafı 4'e bölersek, bunu biraz buraya sıkıştırdık, kusura bakmayın. X eşittir 19 olur. 19 bizim sorumuzun cevabı mı? Değil tabii ki. Bize neyi sormuş? Erim'in attığı adımlardan birinin uzunluğunu sormuş. Erim'in attığı adımlar kaç santimetreydi çocuklar? 5x eksi 2 idi. X'i 19 bulduk. Dolayısıyla x yerine kaç yazacağız? 5 çarpı 19 eksi 2 olacak. 5 çarpı 19 95 eksi 2'den 93 santimetre olur. <clears throat> Dördüncü sorumuz. Bir çiftlikte bulunan keçilerin ayaklarının sayısının tavukların ayaklarının sayısına oranı 12 bölü 5'tir. Çiftlikte 25 tavuk olduğuna göre koyun sayısı kaçtır? Şimdi keçi demişiz, koyun demişiz. Evet, burası <laughs> keçi olacak tabii ki. Çocuklar, bu tip sorularda hata yapma oranınız yüksek, dikkatsizlikten dolayı. Bize verilen oran keçi ve tavukların ayaklarının sayılarının oranıdır. Dolayısıyla buraya keçi ayağı diyelim. Keçi ayağı bölü tavuk ayağı 12 bölü 5'tir. Buraya da 12K bölü 5K olarak ifade edersek daha tatlı olur. Şimdi çiftlikte 25 tane tavuk varmış. Çocuklar, tavuklar iki ayaklı olduğu için 25 çarpı 2'den toplam tavukların toplam ayak sayısı 50 tane olacaktır.
Dolayısıyla buradan 5K eşittir. Yani tavukların ayak sayısı 5K'ydı. 5K eşittir kaç olur? 50 olur. Her iki tarafı 5'e bölersek K eşittir 10 olur. K eşittir 10 olduğu için keçi ayaklarının sayısını bulabilirim burada. Keçi ayağının sayısı 12K olduğundan dolayı 12 çarpı 10'dan toplam 120 tane keçi ayağı vardır. Ama bize keçilerin ayaklarının sayısını sormuyor. Neyi soruyor? Keçi sayısını soruyor. Bir keçide 4 ayak olduğu için 120'yi 4'e bölüyorum ve 120 bölü 4'ten 30 keçi vardır diyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. Rüzgar, o arkadaşı yayından çıkar istersen. 300 saniye engellendi. Güzel. Evet, 270 kilogramlık bir çerezde fındık 3 ile, fıstık 4 ile ve badem 6 ile ters orantılı olacak şekilde bulunmaktadır. Buna göre bu çerezdeki badem miktarı ile fındık miktarının farkı kaç kilogramdır? Çocuklar, nasıl bir orantılı? Ters orantı. Buradaki ürünlerimiz fındık, fıstık ve badem. Fındık 3, fıstık 4, badem 6 ile ters orantılı olduğu için fındığa K bölü 3, fıstığa K bölü 4 kilogram, bademe de K bölü 6 kilogram diyorum. Şimdi fındık K bölü 3 kadar, fıstık K bölü 4 kadar, badem de K bölü 6 kadarmış. Toplamda 270 kilogram olduğu için çocuklar bu 3 ifadenin toplamı 270'e eşit olacaktır. Şimdi burada normal rasyonel sayılarda toplama işlemi yapar gibi soruyu çözeceğiz. Burada 3, 4 ve 6'yı ortak bir paydada eşitliyorum. Burayı 4 ile genişletiyorum. Burayı 3 ile ve burayı da 2 ile genişletiyorum. Burası 4K bölü 12 artı 3K bölü 12 artı 2K bölü 12 olur. Burayı da toplarsak 4 3'ten 7 artı 2'den 9K bölü 12 eşittir kaç olur çocuklar? 270 olur.
İfadeyi şuraya alalım. Şimdi buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 270'in altında 1 var. K'yı bulmak için içler dışlar yapıyorum. 9K çarpı 1. 9K eşittir 270 çarpı 12 olacaktır. Daha sonra K'yı bulmak için her iki tarafı 9'a bölüyorum. Şuradaki 9'lar sadeleşir. 270'i de 9'a bölerseniz 30 olur çocuklar. K da buradan kaç bulunur? 30 çarpı 12'den 360 bulunur. K'yı bulduktan sonra fındık, fıstık ve bademlerin miktarını bulabilirim. Bana bademle fındığın farkını sormuş. Fındık K bölü 3'tü çocuklar. K gördüğüm yere artık 360 yazıyorum. 360 bölü 3 eşittir 120 kilogram olur. Badem K bölü 6 idi. Bu da 360 bölü 6'dan 60 kilogram olur. Bu ikisinin farkı da 120 eksi 60'tan 60 kilogram olarak söylenir. Çözümü biraz uzun oldu ama mantığını anlamanız önemli. Evet, yayından sonra videoyu kaydedeceğim zaten. Anlamadığınız soru olursa tekrar açıp izleyebilirsiniz. Altıncı sorumuz, bir kampta 36 öğrenciye 24 gün yetecek kadar yiyecek vardır. Kampa başlayan 36 öğrencinin bulunduğu gruptan 8 gün sonra 4 öğrenci hastalandığı için ayrılmıştır. Kalan yiyecekler kalan öğrencilere kaç gün daha yeter? Çocuklar, bu bir ters orantı sorusudur. Neden? Kişi sayısı artarsa, örnek veriyorum, yetecek yiyecek miktarı yani gün olarak azalacaktır, değil mi? Şimdi burada en başta 36 tane öğrenciye zaten 24 gün yetecek yiyecek varmış. Şimdi diyor ki 8 gün sonra, 8 gün sonra kalan yiyecek kaç gün yeter? 24'ten 8'i çıkartırız, değil mi? 24 eksi 8'den şuraya yazalım. 16 gün olur. Yani 8 gün sonra 16 günlük yiyecek kalıyor. Eğer gruptan hiç kimse ayrılmasaydı bu 16 günlük yiyecek 36 öğrenciye yine yetmeye devam edecekti. Aynı miktarda ve aynı gün zaman diliminde yani. Fakat diyor ki 4 öğrenci hastalandığı için ayrılmıştır. 4 öğrenci bu gruptan ayrılırsa kalan öğrenci sayısı kaç olur çocuklar? 32 öğrenci olur. Şimdi öğrenci sayısı azaldıysa <clears throat> yetecek yiyecek miktarının artması lazım, değil mi?
Normalde 16 günken belki 17, 18, belki 20 gün, 25 gün falan yetmesi gerekiyor. Dolayısıyla buradan da ters orantı olduğunu ifade edebiliriz. Kaç gün olduğunu bilmediğim için buraya x gün diyorum. Ters orantıda ifadeleri yatay bir şekilde çarpıp birbirine eşitliyordu. Buradan 36 çarpı 16 eşittir 32 çarpı x olacaktır. Her iki tarafı 32'ye bölüyorum. Dikkat ederseniz burada 16 ile 32 sadeleşiyor. 16'yı 16'ya bölerseniz 1, 32'yi 16'ya bölerseniz 2 olur. Buradan da x eşittir çocuklar 36 bölü 2'den 18 gün olur. Bu sorumuzun çözümü bu şekilde olacaktır. Bu tip sorular için farklı bir çözüm daha var. Kendi öğrencilerime zaten anlatmıştım. Biraz daha uzun sürdüğü için, yani farklı bir mantık olduğu için burada sizi sıkmamak adına tekrar anlatmıyorum ama bir önceki videomda benzer bir soru vardı. Oradan merak edenler açıp izleyebilirler. <coughs> Ali Kerem, Bartu ve Atilla. Onlar burada mı bu arada? Bilmiyorum da. Arda merhaba. Seninle ilgili bir soru vardı ama geciktin. Sonradan açıp izlersin. Ali Kerem, Bartu ve Atilla bir miktar cevizi sırasıyla 3, 4 ve 5 ile orantılı olarak paylaşacaklardır. Engelle gitsin 24 saat ne olacak? Ali Kerem'in aldığı ceviz sayısının 36 fazlası Bartu'nun aldığı ceviz sayısının 8 eksiğine eşit ise Atilla'nın aldığı ceviz miktarı kaçtır? Şimdi çocuklar bakın burada 3, 4, 5 ile orantılı demiş. Şimdi yukarıda bir soru vardı. Hatırlıyor musunuz? Şu soru. 3, 4, 6 ile ters orantılı. Eğer bu soru tipleri ters orantıyla ilgili ise zaten mutlaka ters kelimesini kullanır. Fakat soruda sadece orantılı ifadesi kullanılmışsa bu sorular doğru orantı olarak çözülecektir. Yani burada bahsettiği orantı doğru orantıdır. Şimdi şöyle Ali Kerem, Ali yazıyorum, Bartu yazıyorum ve Atilla yazıyorum. Bu arkadaşlar 3, 4, 5 ile orantılı bir şekilde aldığı için Ali'nin aldığı ceviz miktarı 3K, Bartu'nunki 4K ve Atilla'nınki 5K olacaktır. Fakat burada bizden bir denklem kurmamızı istemiş. Aleykümselam Toprak. Ali Kerem'in aldığı ceviz sayısının 36 fazlası. Ali Kerem ne kadar ceviz almıştı? 3K. Bunun 36 fazlası 3K artı 36 olacak mıdır? Evet. Bartu'nun aldığı ceviz sayısının 8 eksiğine eşit ise, yani diyorum ki eşittir Bartu'nun aldığı ceviz miktarı 4K'ydı. 4K eksi 8 olacaktır. Buradan K'yı bulabilir miyim? Evet, basit bir denklem çözümüyle bulabilirim. 3K'yı buraya atıyorum. Eksi 8'i artı 8 olarak buraya alıyorum. 3K'yı da eksi 3K olarak atmıştım.
Şimdi sol tarafta zaten 36 vardı. 36 artı 8 eşittir. Sağ tarafta 4K vardı. 4K eksi 3K olacaktır. 36 ile 8'i toplarsak 44. 4K'dan da 3K çıkarsa K, tek K kalır. K olur yani. Dolayısıyla K 44'müş. Bize de Atilla'nın aldığı ceviz miktarını soruyor. Atilla öğrencimiz kaç K'lık bir ceviz almıştı? 5K miktarında ceviz almıştı. K'yı 44 buldum. Dolayısıyla K gördüğüm yere 44 yazıyorum. 5 çarpı 44'ten 220 ceviz olur. Atilla resmen yıllık ceviz miktarını halletmiş gibi. Evet, bu sorunun çözümü de bu şekilde olacaktı. 8. ve son sorumuza geldik. Bu da yüzdelerle alakalı bir soru. 80 kişilik bir grubun %40'ı erkek öğrencidir. Kız öğrencilerin de %25'i gözlük kullanmaktadır. Buna göre gözlük kullanmayan kız öğrenci sayısı kaçtır? İyi de bana ne kadar kız olduğunu söylememiş ki. Söylememiş olabilir ama bulabilirim değil mi? Grupta sadece iki veri var. Erkek ve kız öğrenciler. Şimdi grubun %40'ı erkek ise %60'ı kız mıdır çocuklar? Evet. Şimdi bana soru kökünde kız öğrenci sayısıyla ilgili bir soru yönelttiği için ben erkeklerle alakalı bir kısmı hesaplamak istemiyorum. Yani hesaplamama gerek yok. Kızlarla ilgili olan kısmı hesaplarsam zaten sorunun çözümüne beni götürecektir. Şimdi 80 tane öğrenciden kaç tanesinin kız olduğunu bulmak için 80'in %60'ını buluyorum. Bu da 80 çarpı 60 bölü 100 olarak hesaplanır. Burada şu sıfırla bu sıfır, şunla da şu sizlere ömür. 8 çarpı 6'dan 48 tane kız vardır deriz. Şimdi devam ediyorum. Kız öğrencilerin de %25'i gözlük kullanmaktadır. Şimdi şöyle diyelim. Gözlüklü kız, gözlüksüz kız. Çocuklar mantığını anlayabilirsiniz diye bir tık böyle uzatmış gibi görünüyor olabilir. Şimdi %25'i gözlük kullanıyor ise %75'i gözlük kullanmıyordur. Değil mi? Bana neyi sormuş zaten? Gözlük kullanmayan kız öğrenci sayısını sormuş. Şimdi toplam kız öğrenci sayım kaçtı çocuklar? 48'di. O zaman ben 48'in %75'ini bulursam gözlük kullanmayan kız öğrenci sayısını bulmuş olurum. Şimdi tek tek burada sakın çarpma işlemi yapıp bölmeye çalışmayın. Burada sadeleşen ifadeler olduğunu unutmayın. 75'i 25'e bölerseniz 3, 100'ü 25'e bölerseniz 4 olur çocuklar ve buradaki ifade 48 çarpı 3 bölü 4 olur.
Daha sonra şu 48 de 4 de sadeleşir. 4'ü 4'e bölerseniz 1, 48'i 4'e bölerseniz 12 olur. 12 çarpı 3'ten 36 kız gözlük kullanmıyordur deriz. Bu sorumuzun çözümü de bu şekilde oldu. Evet çocuklar, vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Yayını bitireceğim biraz sonra. Yayını bitirdikten sonra video kanalda olacak zaten. Tekrar izlemek isteyenler oradan izleyebilirler. Evet, kimler varmış yayında? 18 kişi var şu anda. Vaktimsin. <laughs> Sağ ol canım benim. Bu arada yarın sabah erkenden yola çıkıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Ve size, kıymetli ailelerinize iyi bayramlar diliyorum. Görüşürüz.